Merhaba arkadaşlar, Hünerli Eller Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kesme aşı çorbamızın tarifini paylaşacağız. Tenceremize 1 su bardağı yıkanmış yeşil mercimek ve üzerine gelecek kadar su ilave ediyoruz. Mercimekler pişene kadar orta ateşte kaynatıyoruz ve başka bir kaba alıyoruz. Tenceremize 1 adet yemeklik doğranmış soğan ve yarım çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası ilave edip karıştırıyoruz. Mercimeklerimizi ve üzerine 1 su bardağı erişte ilave ediyoruz. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı tarhın ilave ediyoruz. Siz isterseniz tarhın yerine nane kullanabilirsiniz. Üzerine gelecek kadar su ilave ediyoruz ve orta ateşte erişteler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Kesme aşı çorbamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Yeni tarifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.